Arkadaşlar bakınız, annemin yaptığı soğan oturtması çok lezzetli, çok güzel oldu. Annemin ellerine sağlık. Bakın çok hani beşamel soslu gibi oldu. Bakın. Çok lezzetli bir kıymalı soğan oturtması nasıl olur? Videomuzun baştan sona izleyin, beğenin, like atın videolarımıza. Güzel bir soğan oturtması, soğan fırında soğan, yumurtalı, kıymalı soğan oturtması nasıl olur? Hep birlikte izleyelim.
Hoş geldiniz canlarım.
Aa, Anama bak be.
Ne yapıyorsun bakayım bu? Oturtma yapıyorum.
Ne oturtması yapıyorsun anacığım?
Kıymalı, yumurtalı soğan oturtması.
Ha, soğan oturtması yapıyorsun.
Evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz ablalarım, abilerim. Çaycuma Zonguldak'tan selamlar. Annem bugün soğan oturtması yapıyormuş. Soğan oturtması yapıyormuş. Fırında soğan oturtması nasıl olur? Önce annem bunu nerede yapacaksın anne?
Aygaz öldüreceğim.
Ocakta annem bunu pişirecek kıymayla birlikte. Sonra borcama koyup fırında pişirecek. Pişmesine yakın üzerine yumurtasını atacak ve yumurtayla birlikte yine pişecek. Değil mi anne?
Evet.
Fırın oturtması. <laughs> Şeyde de olabilir. Bakın şu soğan içi geçmemiş bunun. Ben baktım buna, iyi baktım. Bu soğan nasıl bir soğan anne? Ben hayret ettim. Gerçek Yo, ben baktım bunun içi geçmemiş bu soğanın.
Modeli.
Yani değişik bir soğan cinsi herhalde anne o. Bak içi nasıl, bak beyaz bakın.
Kırmızı.
Bak kırmızı arkadaşlar.
Beyaz değil, kırmızı.
Bakıyorum çürümüş mü diye ama taş gibi, bakın taş gibi. Yok. Yani çürük de değil. Değişik bir soğan cinsi ve ilk defa gördüm böyle bir kırmızı soğan. <laughs> Anne ne yapıyorsun bakalım, bugün ne yaptın? Nasıl geçti günün?
Vallahi daha eve çıkmadım. Geldi bahçeyi temizledim.
Bahçe mi temizledin?
Evet. Makineye çamaşır attım, beyazlarımı da attım.
<coughs>
Yemek yapacağım. Makarna yapacağım, makarna.
Makarna yapacağım mı?
Spagetti yapacağım ben.
<laughs> Spagetti yapacağım mı? Emine ablam sana selam çok söyle, Emine ablam komşuy.
Benden de selam.
Baktı konuş.
Selam ediyorum. Sen bana uğramadan gitti Almanya'ya.
<laughs> Bak Emine yengeciğim bakınız. Gördünüz mü? Nilüfer ablacığım iki tane kadraj birden bak. Nilüfer ablam ve Emine ablamın <laughs> görüntü. Ayten yengem, Ayten yengem komşumuzda da var. Ayten Çakıroğlu, Mesut Çakıroğlu, her tendeler kendileri selamlar olsun. Sezcan abim sana da selamlar olsun. Almanya Tüm şehirlerine, her yere selamlar olsun. Ahın'da da Ayten ablalar var. Her yere selamlar. Zahide ablalara. İzmir'den bir ablalarım var. Ablalarım benden selam istiyorlar. İzmir'de Aşkar soyadlı bir ablam var. O bir tane daha ablam var onlar. Saymaya kalksam daha çok. Erzurum'dan ulaştılar bizlere mesajlarıyla Erzurumlardan, Dadaşlar şehrinden, Çankırı'dan, Sivas, Tokat, Ağrı, Ağrı'dan da var. Çok takipçilerim selam yollar anne sana.
Sağ olsunlar, benden de selam. Her kimseye.
Anneme okuyorum ben. Hep selamları okuyuveriyorum. Anneme diyorum buradan. Annem kullanmıyor sesli sosyal medyayı ama kendisine ben selamları iletiyorum. Buradan Ereğli'deki Özcan abi miydi ya? Alaoğlu. Gaz almıştı ya bizden selam söyledi. O da bugün gazları pişiriyor. Gazı pişiriyormuş.
Bugün yapıyor o.
Herhalde bugün yapıyormuş.
Afiyet olsun.
Tabii gazlarımızı sizin sayenizde sattık. Son bir iki tane kazımız kaldı. Diğerleri kuluçkalık zaten geçen yılda olanlar. Ben bu yıl sattıklarım şeyler bu yılın gazlarıydı. Geçen yılkıları ve önceki yılkılar hep mayalık şeydiler. Yumurtadan çıkaran anneleri duruyor yani. Onları istesem de satamıyorum, kesemiyorum da. Onları belirli kızı erkek hangisi <laughs> olduğunu bildiğim için onlar duruyorlar. Şimdi ben kızı erkek hangisi olmadığım için diğerlerini kestim, sattım. Bu şekilde idare ettik arkadaşlar. Babam da burada. Baba! Ne yapıyor?
Ev süpürüyorum, ev.
Ev süpürüyor mu? Allah, babam böyle evde. Allah süpürüyor anne, gördün mü? <laughs> Yediyor mu? İyi bakalım. Ediyor mu sayarmanı gördün mü anne?
Aa, gidiyor. Sabahtan yerde beraber çalıştık ya.
Evet, inekleri bağladık. İnekleri şey yaptık. Anacığım ne soğan var burada kız? Bu soğan ne olacak anacığım?
Şimdi böyle pörtüyor.
<laughs> Evet. Şey oluyor, eksili yani, şu an sulu olduğu için.
Az bile geliyor aslında.
Az bile mi geliyor? Ha, borcam almaz daha götürer mi soğan?
Bunu çöpe dök götür aldım.
Bak annem daha getirdi ya, vallahi yetmemiş.
Hadi götür, beyaz götür, beyaz.
Tamam.
Çöpe dök.
Kırmızıyla beyazı karışık yaptık biz arkadaşlar. Annem özellikle kırmızından. Ben annem beyaz istedi. Anne dedim. Kırmızı da olsun için dedim, daha lezzetli olur dedim. Kırmızı soğan da attık içine. Kara soğan yani, neyse. Ondan attık. Ay, babam süpürüyor evleri. <laughs> Annem yetmez dedi.
Çorba yap, patates.
Anam çok yemek yapıyor. Bu yemekleri kim yedi anne sağ?
Ben az yapıyorum, temiz yapıyorum.
Az mı bu? Az değil, çok yapıyor diyorlar seni de.
Yedim mi kıyımını köpekleri veriyorum. Ha, köpeklerim var iki tane.
Tabii köpeklerimiz var. Biz fazla yapmak zorundayız.
Ne yapıyor köpekler? Köpekler var.
Yemeklerden olsun, ekmeklerden olsun. Köpeklerimize, kedilerimize veriyoruz yani. Tek başımıza yemek yemiyoruz yani.
Onlar karnı Karnı ev vuruyorlar onlar.
Tabii biz köpeklerimize bakıyoruz. Yemeklerimizi fazla yapıyoruz ki onlar da yiyorlar yani. Öyle Kuru kuru bakmıyoruz onlara. Mama almıyoruz, o ayrı da hani mama ne baş ediyoruz edemiyoruz da yaptığımız yemeklerden fazla yaparız. Biz de yiyoruz, onlar da yerler bize beraber, değil mi anne?
Evet.
Onlar da yiyorlar yani. İki tane köpeğimize bakıyoruz.
Şey, gözünü soğan sıçradı yakıyor.
Annem. <laughs> Yandı mı gözü? Hadi bakayım anacığım.
Bu çürük.
Bak o da çürükmüş. Soğana kalan bazıları gidiyorlar. Öyle gidiyoruz arkadaşlar.
Patates 2,5-3 olmuş.
Ne olmuş?
Patates 2,5-3.
Ha. Etraf nasıl? Bugün hava bulutlu. Zonguldak'ta hava bulutlu.
Soğuk var bugün.
Ankara'ya selamlar buradan. Hacer ablalara gittik. Ankara Mama bak, bizi izliyormuş var buradan.
Hacer abla bizi bakıyor şu an.
Tabii televizyona bakıyor. Meled abla ve annesi bizlere bakıyormuş.
Sağ olsunlar.
Çok selamlar olsun Hacer ve ailesine. Onların abla kardeşleri bilmiyorum. Handan abla ve İlker abi de selamlar. Hollanda mıydı? Almanya'ydı herhalde. Saarland mıydı? İzliyormuşlar. Ankara Mama gittik biz. Ve Bursa'nın Nilüfer ilçesine çok selamlar söylüyorum buradan tekrardan. Bakınız market araçlarımız gidiyor buradan. Her yere çoklu çoklu selamlarımı gönderiyorum buradan tekrardan. İstanbul'a selamlar.
Posta sorun.
<laughs> Bak iki soğan olmuş anne.
Tamam tamam, bunu döküm de yapalım oğlum hadi.
Dökelim mi? Annem bak şimdi doğra de ya.
Çürük ya bu çürük.
Anneme ben şimdi yardım edeceğim.
Ha, yapalım.
Soğanı doğrayacağız. <laughs> İkimiz birlikte ağlarız anacığım.
Evde şunu sorayım ben oğlum.
<laughs> He?
Şurada yaparız.
Bunu doğrarız. Hava, temiz havada soğanlarımızı. Nasıl doğrayacaksın bu soğanları anne?
Uzun uzun.
Uzun uzun. Söğüş söğüş yani. Söğüş şeklinde.
O da çürük. Evet.
Pişireceğiz arkadaşlar. Bunları doğrayacağız. Bunları doğrayacağız ve bu şekilde gidecek. Ben de şimdi doğrayacağım. Bak iki bıçak var burada. Anneme yardım mecbur. Ben şimdi anneme yardım edeceğim. Gerçekten kolay değil. Annem bunu kendi başına yapamaz. <laughs> Doğru da hani ben çekerken yardım edeyim dedim. Anacığım başlıyor musun?
Başlıyor.
Hadi bakayım. Çünkü hemen yetişemez ki. Ben doğradım, anneme yardım ettim. Ve şimdi bunu güzel bir şekilde iri iriden bu iri iri yapacağız.
Kıracağız. Hı.
İri iri annem bunu doğradı ve bunu hemen kıymayla salçayla kavuracak. Biraz piştikten sonra borcama koyup fırına verecek.
Davula vereceğim.
Karabük fırına verecek. Ondan sonra <laughs> yiyeceğiz. Değil mi ana?
Evet.
Konuş bakayım, konuş.
Vallahi razı.
Çaycuma'nın insanı benzemiyorsun hiç. Sanki şeyden gökten yağmış şey. Hanım hanım gibi. Evet. Anacığım öyle be. Hadi gidelim mi? Hadi bakalım. Annem gidiyor. Kız nereye gidiyor? Uçuyor ya.
Yıkayacağım de. Güzel gele de. Ondan sonra hadi bakalım gidelim evimize.
Ama şey takmadık ya. Aspiratörü şeyini.
Takmadık mı? Aspiratör ocağını yıkaymadım anneme de. <laughs> Aspiratörünü.
Adam bunu kuvvetli kuvvetli o.
Ondan sonra şey yaptık. Arkadaşlar annem içine kıymasını kavurdu. Ve kavurduktan sonra içine salçasını attı. Ve tekrar bunu tekrar kavuracak salçasını. Ve içine kıyması, soğanlarını atacak. Değil mi anne?
Evet.
Hadi gel bakalım karıştı başına gel. Evet, annem şimdi biraz kavuracak onu. Ve sonra fırına verecek. Hamurcu teyze iş başında.
Pişmesi lazım.
Salçası kavrulması lazım. Bunu da içine atacak. Hep birlikte homojen bir şekilde annem bunu pişirecek. Şu tarafa geç anne. Heh.
Atalım Hakan artık.
Evet, bakalım şöyle. Salçası kavrulsun biraz. Salça kokar sana.
Ay ben az yenmiyor.
Ben altın çok fazla harlı vermedim de. Bakın ocağı da ben silmedim anne. Güzel silmişim anne.
Yeni suyu.
Vallahi yapmadım sabah. <laughs> Annem burada. Ana! Bak bakay. Gülay abam sana gene selam söyledi.
Benden de selam Gülay.
Annem şimdi soğanlarını içine atıyor. Kıymayı kavurdu, salçayı da kavurdu. Ve içine annem bu soğan, anne soğan alacak mı kız?
Almazsa yemek yaparız.
<laughs> Yok alı alı. Sine o. Çünkü borcumu dolduramazsın ki. Borcumu yapacak. Soğan güzel güzel oluyor soğan ya.
Sevdiği zaman
Onun üstüne koyuverdim, bir şey olmaz. Üzerine sena o. Buharıyla sena o şey olur. Buhar onu çektiriyor. <laughs> Evet. Oldu mu ga? Aa. Bakın şu kırmızı soğan. Bak ben demiştim ya. Hiçbir çürüme yok. Bakın. Soğan kırmızı. Vallahi soğan. Bakın hiç hiç. İşte bak çıtı çıtı diye bakın. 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 Çürük yok. Nasıl kırmızı soğan olmuş hayret ediyorum. Kıpkırmızı soğan. Mor soğanı biliyorum da kırmızı soğanı ilk defa gördüm. Evet, bu burada bitsin.
onun için abi sıcak yok. Üzerine geldi.
Az bu yerin dibini almaması lazım. Az bir şey koyuyoruz.
Sıcak yok.
Evet. Hamurcu teyze, merhabalar tekrardan.
Merhaba.
Ne yapıyorsun bakalım? Yaptın mı oturtmayı?
Oturtmayı daha iyi kızım. Davulu koyacağız.
<laughs> Tamam mı?
Hava. Makarna yapacağım. Mancar yiyeceğiz.
Oo, mancar yiyeceğiz, makarnayı yapacağız.
Evet.
Yapacağız da yapacağız.
Evet.
<laughs> Evet, annem günlük işlere devam ediyoruz. Ben de yanındayım. Bu ara vaktim olduğu için annemin yanındayım. Annemden güzel vloglar çekmeye çalışıyorum. Senden olan vlogları çok beğeniyormuş da. Sadece gülsün diye la yeter diye la anne. Evet. <laughs> Biz benziyoruz mu birbirimize? Evet.
Benziyoruz.
Benziyoruz mu anne?
Yanaklarımız benziyor. Ben çok şişman değilim.
<laughs>
Aslında zayıfım ben.
Aa!
Tabii.
Allah Allah. Nasıl zayıfsın sen?
Tabii.
Ne? Zayıf değilsin sen.
Zayıfım, zayıf.
Nasıl zayıfsın? Ben 80 kilosun sen de.
Tamam, 80 kiloyum.
Boyun kaç?
Boyum küçük, 1 metre boyum var işte.
<laughs> Bir metre yarı yarı fazla var. %100 daha fazla.
Yeter yeter.
Yeter mi?
Boy önemli değil. Akıl önemli.
Abo ama boyu küçük olanlar, yere yakın insanlar biraz tehlikeli diyorlar yani.
Ben tehlikeli değilim.
Ben bilmiyorum artık. Öyle bir söylenti var.
Asıl yere bakanlar tehlikeli.
Abo.
Bir insanın yüzü gülecek. Yüzü gülmezse asla o kişi ekmeği yemez.
Abo doğru vallahi. Ekmek önemli değil de insan önce
Vallahi paramı verme, ekmeğimi yemeyen yok. Herkesi boş ver.
insanı yüzü gülmesi önemli. Hiçbir zaman ekmek yemek meselesi önemli değil. İnsanın önce yüzü gülmesi lazım değil mi anacığım?
Tabii.
Yani bir bardak çay da içebilirsin ama maalesef istersen pirzola yiyin. O insanın yüzü gülmedikten sonra orada olsayız ne olur, olmasayız ne olur.
Olmaz.
Aman boş şey be. Biz böyle iyiyiz değil mi anne?
Evet, biz böyle iyiyiz. Kendi halimize, kendi hamurumuza gidiyoruz biz.
<laughs> Gidiyoruz işte. Bir de evi yapsaydık.
Yaparız inşallah. O kadar yaptık ya, bunu şükret.
Ya işte.
Acele etmeyelim. Allah bir yardım eder bize bir yerde.
Ne yapalım? İşte bir o derdimiz var işte, öyle gidiyoruz.
Evi yapalım işte. 3 seneme kaldı.
Anne, <laughs> anne komşuları seni izliyormuşlar burada.
Kimmiş onlar bakalım.
Diskoyla izliyormuşlar.
Düzgün kendi koyun beni.
Evet.
Aa, selam edeyim her kimseye. Kız Hülya.
<laughs>
Şengül abla, hanım abla bir çok selam söyle.
Ha.
Vallahi Güler abi de göresim geldi. Köye gelmiyor.
Abo.
Bir sene köye gelmiyor.
Bir senden mi gelmiyor? Virüsten gelemeyenler.
Virüsten gelemem, virüs var.
Ha, annem şimdi oturtmayı yapıyor.
Virüs.
Şimdi köylülerine girdi. Sargım'dan da çok izliyormuşlar.
Sağ olsunlar.
Sargım'da köylerimiz izliyormuşlar. Sargım'ı çek diyorlar bari. Sargım şöyle gir Hakan diyorlar. Şöyle baştan sona bir çekme bizi diyorlar. Özledik Sargım'ı diyorlar. Düzköy'ü çek diyorlar. Düzköy'e Tuncay abinin yanına gidersek seralarına bakma. Seralarını bir bloğunu çekmek istiyorum. Tuncay Buruş abinin güzel bahçesi var. Pazarcılık yapıyor. Onun yanına gitmek istiyorum. Ve gidince de annemle gidiyoruz değil mi anne?
Gitmişken ıspanak parasını alırız. Boş ver.
Ha, ıspanak pırasa da alırız. Bir gün bir bloğumuzu çekeriz.
Evet, paramız gitsin ona.
Annem oturtmasını yapıyor. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Oturtmaya bak nasıl olacak. O da ama oturtmada.
Davulda.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yumurta almaya gidiyorum. Kümese. <laughs> Şimdi kümese yumurta almaya gidiyorum. Markete gitmiyoruz biz. <laughs> Yumurta almaya kümese gidiyorsun. <laughs> Bu da şey olsun. Gülelim. Ama doğru yani, markete gitmiyoruz yumurta alma. Kümese almaya gidiyoruz. Hadi bakalım alalım. Var mı acaba? <gasps> Bir de yoksa. İki tane buldum. Bir tane daha bulacağız. Yetmez vallahi. Bir tane daha buluruz. Dört tane mi otururuz artık bilmiyorum. Annem fazla yumurta sevme. Bakalım iki tane bulduk.
Evet, bir tane de burada var. 3 tane tamamladık. Marketten yumurtamızı aldık. Bu canlarımız sağ olsun. Yumurtlamalar bunlar bu ara grevdeler ama 3 tane yumurta bulduk. Grevdeler bunlar şu an dinleniyor. Bakın tüylerini atıyorlar. Hadi bakalım. Yumurtamızı eve götürelim, yıkayalım. İçine kıralım. Bir tane daha kıralım. 4 tane kıralım. Varsa evde bir tane daha. Çocuğum ne güzel oldu bize o. Oo. Gel sonra gel. Tabakta da sulu ekmek konuruz. Çok güzel. Anamın ellerine sağlık. Çok mükemmel, perfect oldu.
Afiyet olsun.
<laughs> 4 yumurta kırdık arkadaşlar bunun içine. Bakın. Aslında bütün bütün ortasını kırıp koyacaksın ama annem onu sevme. Yani böyle insana porsiyonluk her yumurtayı koyabilirsin, tabaklarda alabilirsin ama annem öyle sevmiyor. Ben de sevmem öyle de. Böyle daha güzel hoş oluyor. Bu pişti değil mi anne? Ya yani her tarafı. Bu pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Suyu kuru yapmadık. Bu çek gilan tane. Gilan at. Oo. Bocuğum gördün mü? Baksana lan.
No.
Oturtma yaptı annem, soğanlı gele. Kıymalı gele. Seni görsün takipçilerin. Ah benim bocuğum. Bu ya bak.
Yumurta yok mu? Tamam.
Çakır gözlü bocuğum.
He.
Ne yapıyorsun?
Kömür açacağım, kömür. Kalorifere.
<laughs> Kalorifer kömür açacağım anne. Kay. Evet. Oo, anacığım içinde kıymanın yağını da at ya. Yeter anne, yok yeter yumurta.
Burası yumurta
Çok yumurtalı pek ben de istemiyorum. 6 yumurta attık bunun. <laughs> Ama 10 tane daha atarım hata da. Ben çok aşırı yumurtalı sevmiyorum yumurta şeyi ya. Çok aşırı yumurtalı sevmiyorum.
İşte
Hadi bakayım anacığım. Çok güzel gözüküyor. Ellerine sağlık. Gerçekten mükemmel oldu. Oo. Köşelerini köşelerini anne. Ha. Evet. Yeter oğlum. Şu köşeye bak bir de. Şu köşeye bak. Bak şu köşeye bak anacığım. Ha. Evet. Oldu mu anne?
Oldu.
Oo, çok güzel olmuş be. <laughs> Fırına verelim şimdi. Hadi bakalım.
Kapıyı aç.
Açıyorum kapıyı. Göster şeref takipçilerine elinde. Oo, hadi bakalım. Açıyorum anneme. Hadi bakalım. Annem bunu fırına, anneme bir fırın yapamadık ya. Bir fırın nasıl oluyor bilmiyorum ya. Ben de çok merak ediyorum fırın yapmasını ama nasıl oluyor, nasıl gidiyor bilmiyoruz ki. Köylü fırını nasıl oluyor hiç bilgim yok. Köylü fırında da bir şey ama odun yapmak gerek odundan. Yakarım sen dur anne. Anam kedi geldi. Evet annem. Oğlum. Şşt. Ah benim fenomen kedim bu fenomen. Şşt, fırına mı koyduy?
Fırına koydum.
Şimdi pişecek mi?
Bir saat sürer.
Bir saat sürmez.
Yarım saat sürer.
Pişti çünkü. Yumurtası pişecek tamam.
Yarım saat sürer, yarım saat.
Yani doğu ısınacağı kadar şey olacağı kadar bir yarım saat rahat sürer. Al sen kabak kıvırmayı. Bir yarım saat sürer bu. Yani yemek pişti. Bir yarım saatlik bir işi var arkadaşlar. Yarım saatlik işi var.
Etrafı da gösteren mi size, şöyle bir değişik olsun vlogumuz. Renk katılsın. Soğan oturtmasından çıksın. Sadece soğan oturtması olmasın. Anacığım, ne yapıyorsun? Goduy mu davula? İyi bakay. Annem davula godu. Kış geldi kış. Sonbahar bitti. En sevdiğimiz mevsim bitti. Şu an kış mevsimi geldi. Daha o da üşümedik, daha titremedik de. <laughs> Daha başlayacak yani. Bakın bu çamı da ben diktim buraya. Ben ağaç yetiştirmeyi çok seviyorum. Bir ağaç bir insan mantığıyla hareket ediyorum her zaman. Hiçbir zaman görüşüm ve neticem at gözlüklerinden bakmak değil dünyaya. Layık bir cumhuriyette yaşadığımıza göre ben de bunun bir bireyi parçasıyım. Müslümanım elhamdülillah. Herkes kendini kısıtlamasın her şeyden. Herkes istediğini yapabilir. Herkes kendini hür iradesiyle, mantığıyla yaşayabilir. Ama bir şey çerçevesinde. Ahlak düzenleri çerçevesinde. Ben burada fazla o konulara girmek istemem, bilemem. O yüzden ama kimse kimseye karışmasını istemem. Herkes kendinden sorumludur mantığı. Öylesi güzel. Herkes koyun bile kendi bacağından asılıyormuş. Herkes kendi bacağından, kendinden sorumludur. Hadi bakalım soğan oturtması nasıl olacak? Hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar bakınız, annemin yaptığı soğan oturtması çok lezzetli, çok güzel oldu. Annemin ellerine sağlık. Bakın çok hani beşamel soslu gibi oldu. Bakın. Çok lezzetli bir kıymalı soğan oturtması nasıl olur? Videomuzun baştan sona izleyin, beğenin, like atın videolarımıza. Güzel bir soğan oturtması, soğan, fırında soğan, yumurtalı, kıymalı soğan oturtması nasıl olur? Hep birlikte izleyelim. Anne, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Fırında soğan oturtması nasıl olur? Arkadaşlar görsünler, denesinler değil mi? Güzel oluyor.
Evet, bol kıymalı yapsın da anlam.
Bol kıymalı soğan oturtması nasıl olur? Hep beraber annemin videolarını izleyelim, beğenelim, like atalım.
Evet.
Çevrenize bize önerin diyor annem. Ha, yiyeceğim şimdi soğan oturtmasını.
Yiyeceğiz, ekmek ısıtıyoruz bak sobada.
Evet, sobanın üzerinde ekmek ısıtıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bakın.
Köy yeri böyle.
Köy yeri böyle mi?
Tabii.
Rahat, iyi mi?
Oo.
Çok güzel diyorsun.
Tabii. Sobamız yerinde ekmeğimizi ısıtıyoruz.
Evet.
Yiyoruz sıcak sıcak.
Sıcak sıcak yiyorsun.
Evet.
Takipçinin sana selam söylüyorlar.
Ben de selam. Herkese.
Amca nerede diyorlar, iyi mi diyorlar.
İyi iyi. Top gibi.
Ha, iyi bakay. Evet, buradan Seçkin Doğan abi selamlar gönderiyorum sana. Çocuklara selamlar, Yağız'a, Berra'ya selamlar gönderiyorum tekrardan. Bakın sobanın üzerinde ekmek ısıtıyoruz değil mi baba?
Ekmek ısıtıyoruz.
Evet bakın buraya da koyduk.